Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, oyunun adını bilmediğimiz bir şey oynuyoruz.
Sizlerle <laughs>
<laughs> Hadi level yüzdeyiz.
ikinci level yüz ne?
Level yüzdeyiz. Bak level yüz yazıyor.
Oha canım, oha.
Şimdi e, yapıyoruz.
Ben gözükmüyorum.
Pilot, pilot. Ama ikimiz gözükemeyiz ki zaten.
Pilot ne ya? Sen yanlışları alıyorsun.
Ha, yanlışları alıyormuşum ben.
Tavuk oldu.
Tipe bakın arkadaşlar ya.
Tavuğa benziyor. Bir şuraya alsana telefonu. Ben gözükeyim, gözükmüyor.
Neden o? E zaten sen gözükemezsin. Ben nasıl bakacağım o zaman?
Zaten diğer turda ben. Ama bu tur benim de, bu turu ben yapmıştım.
İşte bu turu sen yapmıştın. Sıra bendeydi.
Hayır. Bu turu ben yapacağım.
Hayır, önceki turu sen yapmıştın ya.
Hayır yapmamıştım. Sen yapmıştın.
Hayır.
Ya basmıştım.
Sen oynamıştın, sonra bana vermiştin telefonu.
Yo.
Öyle yapmıştın.
Öyle yapmamıştım. Ya ne yap?
Sonra ben gerisini oynadım, bitirdim.
Am bir şeyi yüz kez söylüyorum.
Bütün dünya duyacak adamı.
Montan dedi.
Ne oldu buna ya? Garip bir şeyler oldu arkadaşlar. Susar mısın artık? Hmm. Akşam da çekelim mi?
Bilmiyorum.
Bilmiyorum zaten, bilmiyorum.
Agalara niye sor?
Zaten hep bilmiyorum dersin ya.
Aynen. Çok azaldı.
Ne yapalım artık? Ee, ee, Kızın ördek. Ee.
Bu erkeğe benzedi.
Ah! Bacağım yandı.
Bu erkeğe benzedi.
Kız kız kakülleri var ama.
Saçı da kız. Ve her yere erkek.
Ee, kız da pilot olabilir yani. Ne var?
Ama erkeğe benziyor.
Kız da pilot olur.
Ya sen ne kadar... Ya sen çok uzaklaştırıyorsun. Ben göremiyorum ya.
E ne yapayım? Gözümün içine mi sokayım?
Buraya getir. Ya tamam buraya.
O zaman da böyle kötü çekim oluyor.
Bu ne? Ya git ya.
Ne bileyim.
Yapıyor.
Ya nereye girdin?
<laughs> Küfür mü ettin?
Hmm. Hayır. Ne? Ne? Hayır.
Tamam.
Gel şey dedim.
Yok.
Ne?
Yok.
Onu dedim.
Ya onu demedim ben. Tamam anladık da.
İşte ben onu dedim.
Anladım.
Ya! Allah'ım delireceğim.
Çocuk sana baktı.
Ne yapayım ya?
Erkek yaptım iyi ki.
Yok kız yapsaydım tövbe tövbe. Şimdi arkadaş
Sağdaki bir şey söyleyeceğim, bu prenses oldu.
neden olsun?
Kız kız oldu resmen.
Tipe bak. Ay tipe bak.
İkisi de erkek resmen. Ama kız çok zayıf yani. Kızın şu, şu kadar kolu var.
Biraz zayıf.
Daha zayıf. Bir makasla pıt diye kesilir. Değil mi arkadaş?
Değil mi arkadaşlar? Ben biraz da short çekeceğim. Oynatmam bir daha ha bunu sana. Sana bunu oynatmayacağım.
Oynanmasan oynama. Benim zaten bir yerim
Aslında onun derdine düştü gitti. Arkadaşlar bugün bu kadar olsun. Görüşürüz.
Bana da bitirdin.